Bir ulusun ordusu ne kadar güçlü olursa olsun, kazandığı zaferler ne kadar büyük olursa olsun, bir ulus bilim ve ilim ordusuna sahip değilse, savaş meydanlarında kazanılmış zaferlerin hep bir sonu olacaktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bir ülkenin gelişmişlik düzeyi, ülkenin sahip olduğu bilim, teknoloji ve eğitim seviyesiyle doğru orantıdadır. Bilime sırt çeviren toplumlar geri kalmaya mahkumdurlar. 16 ve 17. yüzyıllardaki bilimsel çalışmalar Avrupa'yı 18. yüzyılda aydınlanma dönemine getirirken, aynı zaman içinde Osmanlı İmparatorluğu'nda bunun tam tersi yaşanıyordu. 18. yüzyıldan itibaren Osmanlı ile Avrupa arasında bilim ve teknik yönden oluşmaya başlayan uçurum gittikçe derinleşti. Ardından 19. yüzyılda başlayan Dünya Savaşı ile birlikte tarihin en büyük imparatorluklarından biri olan Osmanlı, tarihin tozlu sayfalarına gömülerek tamamen yıkıldı. Ancak Mustafa Kemal önderliğindeki Türk milleti düşmanı dahice planlarla püskürterek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurdu. Birçok konuda geri kalmış bir toplumun hızla kalkınması gerektiğini bilen Atatürk, ülkemizin her alanda gelişebilmesi için bilimsel çalışmaların zorunlu olduğunu biliyordu. Bu sebeple öncelikli olarak bilimsel alanda gelişmiş ülkeleri yakalayabilmek adına gerekli ortamı hazırlamak için gece gündüz demeden çalıştı. Ancak Osmanlı Devleti'nden devralınan insan gücü, yeni kurulan devletin ihtiyaçlarını karşılayacak niteliklerden yoksun, aynı zamanda fikir ve düşünce gücü olarak da hazırlıksız durumdaydı. Geleceğin yapıcısı olan işçi ve teknik uzmanlarını yetiştirmek, bilim insanlarının sayısını çoğaltmak, bir yandan da şartlar doğrultusunda örgütlenerek kalkınma çabalarına girmek o günkü durum açısından imkansız görünüyordu. Örneğin okul, üniversite, öğretmen, mühendis, profesör, yani nitelikli kişi sayısı yok denecek kadar az sayıdaydı. Atatürk ilk olarak geleceğin temellerini şimdiden atabilmek için okuma yazma seferberliği ilan etmiştir. Ardından harf inkılabı yaparak Arap alfabesi yerine Latin alfabesi kullanılmaya başlanmıştır. Alfabe değişikliği yapmasındaki amaç ise bilim dünyasının da Latin alfabesi kullanıyor olmasıydı. Ardından millet mektepleri açıldı. Bu okullarda ilk olarak 4 aylık bir eğitimle 18 ila 30 yaş arası 600 bin kişi kısa sürede okur yazar hale geldi. 1933 yılına gelindiğinde üniversite reformunu gerçekleştirerek İstanbul Üniversitesi gibi birçok üniversiteyi bilime uygun olarak modern dünya seviyesinde topluma kazandırdı. Sonrasında 1935 yılında İstanbul'da Siyasal Bilgiler Fakültesi ve Ankara'da Dil ve Tarih, Coğrafya Fakülteleri açılarak geleceğin temelleri atılmaya başlandı.
Atatürk 1937 yılında ise geometri alanındaki yabancı terimleri Türkçeleştirerek kendi el yazısıyla bir geometri kitabı yazmıştır. Günümüzde aktif olarak kullanılan ve ders kitaplarında da bulunan açı ve paralel gibi birçok terim Atatürk'ün yazdığı geometri kitabından alınmıştır. Tüm bunların yanı sıra Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu'nun kurulmasını sağlamıştır. Ayrıca kurulan enstitülerde bilim ve teknolojiyi geliştirerek mikroplar ve bakteriler üzerinde tıbbi çalışmalar yapılmıştır. Bilim denildiğinde aklımıza ya okullar ya da bilim insanlarının çalışmaları gelir. Fakat bu çalışmaların hayata yansıdığı yerler işin en önemli kısımlarından biridir. Tarımda az insanla çok daha fazla verim almak istiyorsanız, ilkel tarım yöntemleri yerine bilimsel tarım yöntemleri tercih edilmelidir. Bunun farkında olan Atatürk, çiftçilerin bilimsel yöntemlerle tarım yapmasını özendirmek amacıyla Ankara'da örnek orman çiftliğini kurdu. Bunun yanında üretilen ürünlerin işlenerek halka ulaştırılmasını sağlamak amacıyla bilimsel yönden zengin olan fabrikalar kurdurdu. Genç Cumhuriyet'in ilk şeker fabrikası 1926 yılında Atatürk'ün desteğiyle Nuri Şeker tarafından kuruldu. Yine aynı dönemde Alpullu, Trakya ve İstanbul şeker fabrikaları kuruldu. Bu fabrikalarda bilimsel yöntemler kullanıldığı için haliyle verimlilik oranı da bir hayli fazlaydı. Üretimden sonraki en büyük ihtiyaç ise üretilen ürünlerin taşınmasıdır. Bu amaçla ülkenin her noktasını kapsayacak şekilde tam 7800 kilometre demiryolu inşa edildi. 10. Yıl Marşı'nda yer alan Demir Ağlarla Ördük, Ana Yurdu Dört Baştan dizelerinde demir yollarının ne denli geliştiğine vurgu yapılmıştır. Yine bilimsel gelişmelerin geleceğini göklerde gören ve bu sebeple istikbal göklerdedir diyen Atatürk, bu amaçla Hava Harp Okulu'nun açılmasını ve Kayseri'de bir uçak fabrikasının kurulmasını sağlamıştır. Havacılık alanında gelişmemiz için yurt dışına öğrenciler göndererek bu alanda dahice bir adım atmıştır. Atatürk'ün havacılığa verdiği önem, manevi kızı Sabiha Gökçen'in dünyanın ilk kadın savaş pilotu olmasından da anlaşılabilir. Bir diğer yandan bilimsel çalışmalar içerisinde Atatürk'ün öncülüğünde hayata geçirilen inkılapların halka öğretilmesi ve halkın eğitilmesi için toplum içinden her kesimin rahatlıkla faydalanabileceği halk evleri kurulmuştur. Böylelikle halk arasında kültür ve düşünce birliğinin sağlanması, Cumhuriyet'in kültür atılımının gerçekleştirilmesi, Türk milletinin yeni gayeler etrafında toplanması ve köylü ile şehirli arasındaki farkın ortadan kaldırılması sağlanmıştır.
Atatürk'ün düşüncelerini ve çalışmalarını objektif olarak değerlendiren her araştırmacının birleştiği nokta ise onun bütün yaptıklarında akılcılığa ve bilime büyük bir önem verdiğidir. Türk milletini çağdaş medeniyet yolunda en ileri noktaya ulaştırma gayesi içinde olan Atatürk, bu idealin gerçekleşmesi yolunda da gerçekçi davranılmasını belirtmiştir. Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki nutuklarında bilgisizlik, eğitim, bilim ve öğretmen konusu üzerinde durarak bu konuların bir ülke için nedenle önemli olduğunu sürekli belirtmiştir. Türkiye'nin çağdaş bir devlet haline gelmesini önleyen bütün engelleri ortadan kaldıran Atatürk, akıl ve bilim çağına geçmenin tek kurtuluş yolu olduğunu açıkça belirtmiş ve bu konuda ortaya çıkan sorunları teşhis ederek doğru ve emin adımlar atmıştır. Atatürk, Türk milletini kısa süre içerisinde büyük bir değişime götürmüş, dünyanın hayret dolu gözleri önünde büyük bir başarıya ulaşmıştır. O sadece bir asker olmadığını, aynı zamanda bilim insanı ve bir öğretmen olduğunu tüm dünyaya kanıtlamıştır. Kendi savaş uçağını üreten bir ülkeden bugünlere gelmemizin en büyük etkenleri ise bilimden uzaklaşmamız, dışa bağlılığımızın artması ve eğitim seviyemizin düşmesidir. Bu listeyi dilediğiniz gibi uzatabilirsiniz elbette. Abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.